Merhaba arkadaşlar, A yüz bir'de bu perşembe hangi aktüel ürünler var? Hepsini tek tek detaylı bir şekilde gözden geçireceğiz. İki kapaklı çekmeceli dolap, yüz yetmiş beş santim yüksekliği var, otuz santimde genişliği var. Dolap derinliği ise otuz dört santim, fiyatı yüz elli lira. Ben doksan doksan beşleri yuvarladım. Trend sandalye daha önce de gelmişti A yüz bir mağazalarına. Bu haftada, bu perşembede sizlerle olacak. altmış lira fiyatı. Bunun masası da vardı. Masası bayağıdır gelmiyor. Dolap içi düzenleyici raf. Altları, e, demir, ayakları var. Üstü plastik. Bundan iki üç tane alıp üst üste de koyabilirsiniz. Ona göre dizayn yapmış yapanlar ve fiyatı on lira. kırk beş santim genişliği var. yirmi santim de yüksekliği var. Erzak kabı dört nokta yirmi beş litre hacminde. Kuru bakliyatlarınızı saklayabilirsiniz. Kapağı kolay açılıp kapanıyor. En sevdiğim özelliği ise dolapta çok az yer kaplıyor. Yan yana böyle bunları koyduğunuzda çok fazla bir yer kaplamıyor. yedi buçuk lira. Çok amaçlı saklama kabı, küçük durduğuna bakmayın, tam on beş litre hacmi vardır. Bunun içine toz şeker, un veya farklı şeylerinizi, istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Meyve sebze de koyabilirsiniz. on iki buçuk lira. Trend saklama kabı var. Bunun da, e, ebatı küçük tabii, üç buçuk litre hacminde yedi buçuk lira. Mikrodalga saklama kabı. Mikrodalgada, e, da kullanabileceğiniz ürünlerden on iki lira doksan beş, yani on üç lira. üç farklı rengi var ve en büyüğü üç litre, en küçüğü de yarım litre olmak üzere dört farklı boyda dörtlü takım. Çok amaçlı mutfak ve banyo askı rayı. Ben bunu önceki, e, sunumlarımda da belirtmiştim. Şimdi de belirtiyorum. E, bizim evimizde de var. Farklı bir mağazadan almıştık. Güzel ve estetik bir şekilde duruşu var. Mutfakta özellikle. Almayı düşünenler varsa çok sık gelen bir ürün değil. Çok seyrek gelir. on yedi buçuk lira da bence gayet güzel bir üründür. Kancalarıyla birlikte on yedi buçuk lira. Bir de bunu tabii tek başına onu almanız yetmiyor arkadaşlar. Asılabilir ferforje sepet var. yirmiye yirmi santim. Bir de bu ürünü alıyorsunuz ve asıyorsunuz. İsterseniz bu üründen iki tane alabilirsiniz sepetten. Çünkü altı kancası var. Ee, üç tane sepet takılabilir. yirmi beş lira sepetin fiyatı. Çorap ya da toka düzenleyici, ikisini de koyabilirsiniz. iki buçuk lira. Metal servis gereçleri var. Ee, paslanmaz çelikten üretilmiş, bulaşık makinesinde de yıkayabiliyorsunuz. Gördüğünüz ürünlerin her birisi on beş lira. Termosan çelik termos. Şimdi beş yüz milim kapasitesi var. Çift duvar yalıtımlı. Yani içi de dışı da çelik. Cam, eski termoslar böyle içi cam oluyordu. Bunların biraz daha güzel, e, ısı mekanizması. Silikon contası ile güvenle taşınabilir. Bardak şeklinde dış kapağı kullanabilirsiniz. kırk lira. Keramika'dan makarna tabağı da geliyor arkadaşlar Perşembe günü. Özellikle koyu renkli olana bayıldım. yirmi altı santim genişliğinde iki farklı deseni var. Borcam'dan oval kapaklı tencere. yirmi altı santim genişliğinde, e, ve yaklaşık iki litre hacminde İsterseniz ayrı ayrı kullanabilirsiniz. İki farklı tabak gibi. İsterseniz tencere gibi üstüne kapatabilirsiniz. otuz lira. Tava seti var üçlü. Burada bir marka yazılmamış. Yani fiyatından da anlaşılacağı üzere normal orta halli, orta kalitede ürünler. Yanmaz, yapışmaz, ısıya dayanıklı kaplama diyor. Mermer deseni varmış. Evet, mermer desen denilince aklımıza on dört Şubat BİM geliyor. Ee, o on sekiz santim, yirmi iki santim ve yirmi altı santim üç ölçüde tava elli lira. Cam tabak çeşitleri Arda Cam'dan rengarenk tabaklar, hangisini isterseniz iki buçuk lira, yirmi bir santim genişliğinde, çok küçük de değil. Keramikadan çerezlik çeşitleri var arkadaşlar. Keramika ürünleri gerçekten renk ve tarz olarak bayanların ilgisini çeken ürünler. Burada da gördüğünüz gibi bence hemen hemen hepsi alınabilecek ürünler. Her biri beş lira. Sinbo French Press. E, bu da beş yüz C C hacminde. E, görüyorsunuz işte koyabilirsiniz e, filtre kahveler için on iki lira. Katlanabilir masa altmışa doksan santim ölçülerinde, yetmiş beş santimde yüksekliği var. Ayakları statik boyalı, öyle kolay kolay hemen boyası çıkmıyor. Y-, e, yetmiş beş lira demiştik. Yer sofrası var, yetmiş santim çapında tabla, yirmi bir santimde yüksekliği var. Ayaklar plastik arkadaşlar, kırk beş lira fiyatı. Cam yağlık ya da sirkelik istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. bir litre hacminde her evin marka dört buçuk lira. Rock'tan çok amaçlı mutfak makası, farklı renk ve desen seçenekleri de var. Ama sanki böyle mavi güzel gibi, altı lira. Rock'tan yine meyve sebze bıçağı var, üçlü. Renk seçenekleri de mevcut. Ee, asmak için bir yere arkadan böyle deliği de var, beş lira. Hamur şekillendirici rulo, hamurlarınıza farklılık katabilirsiniz. Mesela resimde ne o? Elmalı turta mı arkadaşlar? Onu yapmış beş liraya. Hamur leğeni yedi litre hacminde üç farklı renkte kapağıyla beraber altı buçuk lira. Piranha'dan akıllı bileklik. Şimdi özelliklerini demiştik bir önceki videomuzda, bütün ürünleri özellikleriyle de size anlatacağız diye. Şimdi ne işe yarıyor arkadaşlar bu? Ee, sensörü var. Nabız ölçebiliyor. Kan oksijen seviyesini de ölçebiliyor. Uyku saatlerinizi, uyku izleme e, özelliği de var. Yani mesela bir ayda kaç saat uyudunuz, günde kaç saat uyudunuz ortalama gibi. Aktivite kalori ölçümü, yürüyüş yapıyorsunuz, koşu yapıyorsunuz, tahmini olarak kalori ölçümünüzü yapıyor. Ne kadar kalori harcadığınızı. Mesaj bildirimi var, titreşimi de var, iki yıl garantili ürün. Ayrıca sağ altta kurulum videosunu o kare koddan indirebilirsiniz. elli lira. Piranha'dan akıllı çocuk saati. Bu ürünü de ben oldukça e, önemsiyorum. Şimdi e, akıllı çocuk saati ne işe yarar diye soracak olursanız bunu, bunu arkadaşlar çocuğunuzun koluna takıyorsunuz. Diyelim okula ya da kursa gidiyor. Bir tane sim kart da içine takıyorsunuz. Sizin izin verdiğiniz veya e, karar verdiğiniz on numara onun o saatinde oluyor. O on numara haricinde kimseyi çocuğunuz da arayamıyor. Siz de e, Yani on kişi haricinde çocuğunuz da arayamıyor. Karşıdan arama da gelemiyor. Ve konumu da belirtiyor. Çocuğunuz nerede, ne yapıyor diye. Acil durum düğmesi de var. Düğmeye bastığında konumunu bizzat size mesaj atıyor. Yani Allah göstermesin, ne olur ne olmaz tedbir içinde bu saatler önemli diye düşünüyorum. iki yıl garantili bu ürün üç yüz kırk dokuz lira. Piranha'dan dijital kol saati. Bu da arkadaşlar otuz lira. Özellikleri var. Kronometre, alarm, ışık vesaire. Kapitoneli genç yatak örtüsü yüz altmışa iki yüz kırk santim ölçülerinde farklı renk ve desen seçenekleri var. Brilliant markadır ve otuz lira fiyatı. Brilliant'tan tek kişilik nevresim takımı var. yüz altmışa iki yüz yirmi santim, e, çarşafı, yastık kılıfı, bir deseni daha var ama bence bu direkt gördüğümüz desen güzel gibi, altmış lira. Kaymaz tabanlı jakarlı yolluk yetmişe yüz kırk olan otuz lira. Bir de halısı var doksana yüz kırk olan. Farklı desenlerini de görüyorsunuz yuvarlak içinde. O da kırk lira. Daha sonra ne var arkadaşlar? Çocuk yağmurluğu dört yaştan on yaş arasında yirmi sekiz lira. Silk Blue'dan erkekler için soket çorap. Beşli çoraplar farklı desenlerde on lira. Bayanlar için soket çorap var ikili. Bunun da desenleri var. Bunun da fiyatı altı lira. Şimdi aldın aldın fırsatlarında quad pedallı arazi aracı var. Zincirli pedal sistemi var. otuz beş kilograma kadar taşıyabiliyor. üç yaş üstü çocuklar için öneriliyor. yüz yetmiş lira. Bu ürünü de bayağı takip eden kullanıcılar vardı. Bahçe sulama hortumu yirmi metre uzunluğunda yirmi beş lira. Bahçe ürünlerine geçtik. Bahçe seti var. Üçlü olarak tırmık, kürek, çapa. Gördüğünüz üç ürün on sekiz lira. Çok amaçlı bağ makası, gürgen saplı çatal çapa, bir de el testeresi var. otuz santim uzunluğunda her bir ürün on lira ne alırsanız. Çekiç de var arkadaşlar. Çekicin fiyatı yalnız on üç lira. Asya Lale marka ilkbahar dönemi çiçek soğanları, yıldız, glayör, frezya ve zambak çiçeklerine ait yedi yirmi beş. Çiçek tohumu Swirly Words. Çiçek tohumu çeşitleri bir buçuk lira. Yuvarlak saksı dokuz buçuk litre hacminde beş lira. Yuvarlak saksı var arkadaşlar üç yetmiş beş hacmi üç nokta yirmi beş lira. Büyük balkon saksısı on bir litre hacminde bir rengi daha var, koyu rengi. O sanki daha şık gibi yedi lira. Küçük balkon saksısı var, onda da renk var. altı litre onun da hacmi dört lira fiyatı. Mix Flor'dan bitki toprağı on litre, humus katkısı da var iki yetmiş beş. Canlı çiçek kaktüs beş buçuk santim, e, saksı çapı var arkadaşlar. Küçük minnacık kaktüslerimiz sekiz lira. Singer'den Brilliance altmış bir altmış dikiş makinesi. Şimdi iki yıl Singer garantili. Özelliklerinden ben bazılarını söyleyeyim. Zigzag genişliği altı buçuk milim, altmış değişik dikiş ve dekoratif desen yapabiliyorsunuz. Serbest kol dikiş özelliğiyle manşet, kol ağzı, omuz dikişleri, pantolon paçası gibi, e, şeyleri de dikebiliyorsunuz. Otomatik iplik takma özelliği var. E, gizlenebilir taşıma kolu da var. Elektronik pedalı hız kontrolü de mevcut. altı yüz doksan dokuz lira.
Seg'den A sınıfı buzdolabı var. üç yüz litre brüt hacmi var. Çift kapılı, elli dört santim genişliği, yüz altmış santimde yüksekliği var. Dondurucu hacmi kırk iki, soğutucu hacmi de yaklaşık iki yüz litre arkadaşlar. on dokuz Mart Perşembe günü elektronik ürünlerde High Level kırk dokuz inçlik Ultra H D Android Smart L E D T V geliyor. Özelliklerinde neler var? Dahili H D uydu alıcısı, hatta Ultra H D, dört K, e, çözünürlüğü de destekliyor. Akıllı televizyon, Smart T V özelliği var. H D M I ve U S B girişlerini zaten biliyorsunuz. iki bin doksan dokuz lira. kırk inçlik Full H D Android Smart uydu alıcı L E D T V de var. Bunun da ekranı küçük. Fiyatı da daha hesaplı. Yine High Level markası bin üç yüz kırk dokuz lira. Samsung'dan Galaxy A iki Core cep telefonu. Özellikleri neler? bir gigabayt RAM'i var. on altı gigabayt dahili hafızası, ön kamerası, arka kamerası beş megapiksel, pili de iki bin altı yüz. Arkadaşlar bu çok alt özelliklerde bir telefon. Yani sizi böyle normal sadece internete girip sosyal medyada, Facebook'ta yazışmanız için, e, işinizi görebilir, idare edebilir. Açıkçası bana hayatta yetmez özellik olarak yedi yüz yirmi dokuz lira. Aprilla'dan saç kurutma makinesi bin sekiz yüz watt gücünde. İki hız ayarı var. Soğuk üfleme özelliği de var. elli lira. Arzum Starry el blender seti dokuz yüz watt gücünde sekiz yüz milim parçalama haznesi var. El blender doğrayıcı çırpıcı özelliği var. üç artı bir yani dört yıl garantili yüz elli dokuz lira. Samsung'tan Siklon süpürge iki buçuk litrelik geniş toz haznesi A A A performans, üç A performansı, güzel bir çekiş gücü var. Ses seviyesi de fena değil, yetmiş beş desibel. Ee, başlıkları da var arkadaşlar. Güç seviyesi de ayarlanabiliyor. Bu da çok önemli bir özellik. Laminantta biraz düşürüyorsunuz. Paspaslarda, halıda kuvvetlendiriyorsunuz. dört yüz doksan dokuz lira. Kiwi'den tost makinesi yedi yüz elli watt gücünde mini bir tost makinesi. Kaymaz ayakları, dikey saklama olarak da yapabilirsiniz. Ee, özel açılı yapışmaz plakaları varmış. Fiyatı altmış lira. Aprilla'dan saç düzleştirici seramik kaplaması var. Ee, hızlı ısınma özelliği var ve üç yüz altmış derece dönen kablosuyla şase yapmasını hemen engelliyor. kırk lira. Aprilla'dan şarjlı saç ve sakal düzeltme makinesi de var. Ee, ergonomik tasarım diye U S B'den şarj edilebiliyor yeni nesil. O açıdan güzel, kırk beş dakika kullanım süresi var. Temizlik fırçası ve yağı da varmış. kırk lira. Mini masaj aleti iki buçuk watt gücünde, üç tane ince kalem pil var ya, kumanda pili, onunla çalışıyormuş. beş farklı rengi var, sekiz buçuk lira. Western Digital'den bir terabaytlık harici hard disk bilgisayar yedeklemeleriniz için önemlidir. Western Digital hard disk konusunda, e, kaliteli ve, e, güzel bir markadır. Haberiniz olsun. iki yıl garantili, fiyat olarak da bence iyi. U S B üç sıfır özelliğiyle de yüksek, e, boyutlu dosyalarınızı hızlı bir şekilde atabilirsiniz. High Level'dan altmış dört gigabaytlık Smart U S B bellek var arkadaşlar. Cep telefonu ve bilgisayar arası dosya aktarımı için kırk lira. Oyuncak yarış pisti var. üç yaş üstü çocuklar için, e, geçerli. otuz dokuz parçalık kırk lira. Oyuncak puset de var. E, bu da arkadaşlar kız çocukları bu, sever bu tarz oyuncakları. Bebek dahil değil ama haberiniz olsun. on beş lira sadece puset.
Oyuncak zıp zıp kafalar var, son ürünümüz. Bu da arabaların önünde görmüşsünüzdür zaten. Bunların da her birinin fiyatı üç lira. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.